İstikbali dünyeviyede
Yani dünyanın geleceğinde,
1400 sene sonra
yani Hicri 1400'de
gelecek bir hakikati
Hazreti Mehdi aleyhisselam'ı
asırlarında
kendi yaşadıkları dönemde, yani yakın zannetmişler.
karip. Üstadımız Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 1400 sene sonra geleceğini söylüyor. Ne 1373, ne 1378, ne 1398, ne de başka bir tarih vermiyor. Tam olarak 1400 diyor. Ve gelecek ifadesini kullanarak Hz. Mehdi aleyhisselam'ın kesin olarak söylediği bu tarihte, yani Hicri 1400'de faaliyete başlayacağını müjdeliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki bazı kişiler, Hicri 1400'de gelecek olan Hz. Mehdi aleyhisselam'ın kendi yaşadıkları dönemde çıktığını düşünmüşler diyor. Ancak bu düşüncelerinin yanlış olduğunu, gerçekte ise Hz. Mehdi aleyhisselam'ın Hicri 1400 yılında geleceğini ve bu tarihten itibaren faaliyetlerine başlayacağını söylüyor. Bediüzzaman bu kadar net olarak tarih vermişken anlamazlıktan gelmek, teviller yapmak, Mehdiyeti gizlemeye çalışmak hiçbir nur talebesine yakışmaz.